Adam Fawer 1970 Amerika doğumlu yazardır. Pensilvanya Üniversitesi'nin ekonomi bölümünden mezun olmuştur. Aynı zamanda istatistik bölümünde yüksek lisans yapmıştır. Felsefe, bilim ve sanatla ilgilenen çok yönlü bir kişiliğe sahiptir. Her ne kadar iki tane kitabı basılmış ve büyük ilgi toplamış olsa da eskiden sayısal yanının daha ağır bastığını düşünüyordu. Buna rağmen Adam Fawer'in çocukluk hayallerinden biri yazar olmaktı. Adam Fawer sayısal alandan oldukça iyi bir maaş alacağı bir bölümü seçmiş okumuş, ancak daha sonrasında pişman olduğunu söylemiştir. Sevmediği bir işte çalıştığını ve bunu yapmak istemediğini beyan ettikten sonra işini bırakmış ve kendini tamamen yazarlığa adamıştır. Kendinin artık tam zamanlı bir yazar olduğunu söyleyen Adam Fawer'ın ilk romanı Olasılıksız birçok dile çevrilmiş ve Türkiye'de büyük bir ilgi ve hayranlıkla karşılanmıştır. Yazarın ikinci kitabı olan Empati'nin çevrildiği ilk dil ise bu büyük ilgiden mütevellit Almanca ve Japonca ile eş zamanlı olarak Türkçedir. Empati görmeye alışık olunan roman boyutlarından biraz daha kalın olmakla birlikte içinde birçok şey barındırıyor. Felsefe, bilim, sanat, fantastik bir dünya, aksiyon ve macera, kurgusu fantastik temelli ve daha çok psikolojik güçler üzerine yoğunlaşıyor. Burada kendi yorumumu katacak olursam şayet, bir dönem Türk televizyonlarında yayınlanan, Sana Bir Sır Vereceğim, dizisi ile bazı benzerlikler gösteriyor. İki kurguda da özel güçleri olan çocukları kendilerine katmak isteyen bir yapılanmanın mevcut olduğunu görüyoruz. Ancak Adam Fawer'in kurgusunda tek tip bir özel güç var. Sonsuz bir empati gücüne sahip olan ve karşısındakilerin duygularını bükebilen insanlar. Kitabın ana kahramanlarından biri olan Laszlo bu güce sahip yetenekli bir öğretmen. Kendisi gibi başlarının olduğunu fark edince onları toplayıp eğitiyor ve bu sayede daha bilinçli olmalarını sağlıyor. Onun sınıfında bu güce sahip olan iki değerli öğrenci Elijah adında bir erkek öğrenci ve Winter Zhi adında babası Çinli bir kız öğrenci bulunuyor. Kitabın bir diğer ana karakteri ise Darian, cinsel çekiciliğiyle ön plana çıkarak istediği herkesi etkisi altına alabilen ve bu sayede çocukları toplayan örgüt için çalışan bir kadın. Her şeyin başlamasına sebep olan şey Darian'a verilen bir görev oluyor. Winter ve Elijah'ı örgüte kazandırmak, iki öğrenci de Laszlo'nun korumasında olduğu için Darian onu baştan çıkartıyor ve kendine aşık ediyor. Ardından ise çocukların yurt dışında harika bir eğitim alacakları hususunda onu ikna etmesi zor olmuyor. Laszlo da çocukların ailelerini ikna ediyor. Ancak tüm bu süreç içerisinde Darian da Laszlo'ya aşık oluyor. Gelişen olaylar sonucunda ise dörtlünün yolları tamamen ayrılıyor. Elijah ve Winter çocukken yaşadıklarına dair bir şey hatırlamıyorlar. Kitap tam olarak burada başlıyor. Buraya kadar yazıda bahsedilen mevzular kitabın ileriki kısımlarında anlaşılan mevzular. İlk başta her aradan yıllar geçtikten sonra artık bir kör olan Laszlo ve Darian yeniden buluşuyor. Laszlo onlara kötü zamanlar yaşatan Valentinus'un geri döndüğünü söylüyor ve ikili Valentinus'u yakalamak için birleşiyorlar.
Daha öncelerinde Elijah ve Winter'a verdikleri tılsımları geri almanın zamanının geldiğini düşünüyorlar. Elijah zaman içerisine hafefob, dokunulmaktan korkma ve enaklofob, kalabalıktan korkma, geliştiriyor. Buna rağmen aldığı psikolojik eğitimler sayesinde sinema sektörünün aranan danışmanı olmasına neden oluyor ve bir otelde yaşayıp sadece Terry adında arkadaşıyla iletişim kurarak işlerini hallediyor. White Zhi ise bir keman üstadı oluyor ve turnelere çıkıyor ancak skandalının çıkması üzerine zor dönemler geçiriyor. Buradan sonra birbirinden bağlantısı olmadan bir süre daha yaşamlarını anlatıyor Adam Fawer. İlerleyen kısımlarda ise karakterlerin hikayeleri birleşiyor ve yoğun bir macera başlıyor.